bir Temmuz gerçekten Türkiye tarihinde kara bir gün olarak yer alacak. Çünkü aslında iki Temmuz'un devamı olarak görüyorum ben bir Temmuz'u. Neden derseniz iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte bu ülkede bir katliam yaşandı. bir Temmuz'dan sonra da İstanbul Sözleşmesi'nin imza çekilip rafa kaldırmasıyla, kaldırılmasıyla birlikte kadınlara katliamın önü açıldı. O yüzden aslında iki Temmuz'la bir Temmuz, iki Temmuz'un devamıdır bir Temmuz. Her açıdan devamıdır. Ee, şimdi bu aşamaya nasıl geldik? Ee, kadınları koruyan bir uluslararası sözleşmeye ilk kez imza attığıyla övünen bir ülke bu aşamaya nasıl geldi? Ee, biraz onun altına, arka planına bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Arka plana bakarken de e, Mart ayında e, genelgeyle, e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, kaldırılan, kaldırıldığı iddia edilen İstanbul Sözleşmesi'nden sonra kimler sevinç naraları attı, kimler lokma, lokma döktü, kimler ertesi gün hemen basın açıklaması düzenleyerek bu yetmez, daha fazlasını istiyoruz, ee, güzel bir gelişme ama medeni kanunu da istiyoruz, şer'i hukuk da istiyoruz diyerekten e, basın toplantıları yapan, e, sevinç naraları atanlar kimler? E, çünkü e, bunu atanlar kimlerse bu sözleşmeyi kaldırtanlar da aslında, kaldırtan zihniyet de ve iktidarın da oraya yaslanarak, cemaatlere, tarikatlara yaslanarak ve onları, e, onların zihniyetini, siyasal İslamcı zihniyeti taşıdığı için bu sözleşmeyi kaldırmıştır. E, iki bin ikide iktidar olan A K P buranın taşlarını nasıl taşıdı? Önce kürtaj yasasını, e, yasağını çıkararak başladı. E, sonra geri adım attığını iddia etti. Ancak şu anda fiili olarak Türkiye'de hiçbir kamu hastanesinde e, baskılardan kaynaklı e, bir kadın gidip bir kürtajı rahatlıkla olamaz. Tıbbi gerekçe gerekmektedir ve kürtaj fiili olarak yasaklanmıştır. Daha sonra kadınlara karşı söylemler, özellikle cemaat liderleri, tarikat liderleri ve siyasetçiler, iktidar kanadındaki kesimler, e, kahkaha atan kadınları eleştirenler, e, on iki yaşındaki bir kız çocuğunun doğum yapabilecek ola, e, pozisyonda vücudunun gelişkin olduğunu söyleyen profesörler, e, yine Hüseyin Üzmezler, bunları kurtarmak için defalarca yasa çıkarmaya çalışmalar ve kadınlar üzerindeki baskı, zapturapt e, gün geçtikçe arttı. Siyasal İslamcı rejimin aslında en ayırt edici yönlerinden birisi Kadınlara karşı şiddet, kadınları kamusal alandan eve çekme, eve hapsetme e, ve kadınları sadece e, erkeğin ve sistemin söylediği şeyi yapan birer makineye dönüştürme e, aracı var, e, amacı vardır siyasal İslamcı rejimin. Ve iktidar da tam bu rejimi uygulayarak adım adım e, bugün itibariyle e, aslında uluslararası sözleşmeler biliyorsunuz tek imzayla ve mecliste görüşülmeden kaldırılmaz. Ama ülkemizde öyle bir hukuksal sistem olmadığı için bugün itibariyle kaldırdığını ve yerine başka bir e, yasa koyduğunu iddia ediyor. E, bu yasayı kaldırırken e, İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çekerken gerekçelerinden birisi de L G B T İ bireylerin e, bu yasa kapsamında, koruma kapsamına alınması ya da ayrımcılığa karşı e, maddenin bulunmasıydı. E, biliyorsunuz hafta sonunda e, hem Ankara'da hem İstanbul'da, Ankara'da e, dün e, onur yürüyüşü e, yapan L G B T İ bireylerine de ciddi anlamda saldırılar gerçekleştirildi. E, şunu istiyor aslında siyasal İslamcı rejim. E, işçiler on beş on sekiz saat çalışsın asgari ücretle, hatta asgari ücretin altında çalışsın. E, eve gelsin, e, acısını e, ve e, huzurunu evde ona hizmet eden kadın sağlasın. Öfkesini de o kadında boşaltsın e, ve bu kadın boyun eğen, kamusal alana çıkmayan, sorgulamayan, bedeni hakkında karar mekanizması olmayan e, bir nesneye dönüşsün. E, istedikleri sistem bu. Bugün e, İran'da ve Sudan'da kız kardeşlerimiz nasıl isyan bayrağını yükseltiyorsa bu siyasal İslamcı rejimlere karşı, nasıl beyaz çarşambalarda e, ortaya çıkmışsa ve özgürlük arayışlarını, eşitlik arayışlarını e, her türlü bedeli ödeyerek e, arıyorlarsa, e, bu ülkenin kadınları da laiklik, laikliği sonuna kadar savunacak. Çünkü biz e, biliyoruz, laiklik olmadan kadınlar için yaşam mümkün değil. Laiklik sadece içi boşaltılan bir kavram değil. E, laiklik eğitim sistemi açısından da önemli. Karma eğitimin kaldırılma girişimlerine karşı bir panzehir laiklik. Yine laiklik kadın üniversitelerinin kurulması, e, annelik üniversitelerinin açılması, kadının iş yaşamından çekilmesi, medeni kanunun ortadan kaldırılarak mal rejiminin değiştirilmesi ve kadının bedeni hakkında kaç çocuk doğuracağına kendisinin karar vermemesine karşı Laiklik mücadelesi aslında bugün kadınlar için özgürlük mücadelesinin ve eşitlik mücadelesinin çok önemli bir parçası. Ee, sadece kadınlar için değil, e, tüm toplumsal kesimler için. Bu ülkede bir şey olduğunda hemen Diyanet İşleri Başkanlığı bir açıklama yapıyor. Her konuda bir görüşü var kendisinin. E, kendisi e, lüks e, ve halkın paralarını çarçur ederken Diyanet İşleri Başkanlığı e, daha dün açığa çıktı. Kendi çalışanları için bin lira olan e, otelleri, günlüğü bin lira olan otelleri ayarlayan e, Diyanet İşleri Bakan Başkanlığı e, kadınların her türlü hakkına karışmayı, e, erkeklerin de her türlü hakka karışmasının önünü açan düzenlemelerin e, mimarıdır. Aslında tek adam rejimi ve Cumhurbaşkanı bunun mimarıdır. Bunun altını e, özellikle çizmemiz gerekiyor. E, şunu söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi kaldırıldığı e, iddia edildiği tarihten itibaren Süleyman Soylu dedi ki kadın cinayetlerinde azalma oldu. Hiç istatistiklerle oynamasınlar. Daha dün e, Soma'da, iki gün önce Soma'da kız kardeşimiz kafede e, herkesin gözü önünde bıçaklanmaya kalktı ve onu kurtaranlar etraftaki bir kadın ve erkekler oldu. E, failler birdenbire birdenbire cesaretlendi. İstanbul Sözleşmesi'nin ortadan kaldırıldığı söylentilerinden itibaren birdenbire cesaretlendi ve dışarıda inanın erkekler de e, ciddi bir sanki şiddet, kadına yönelik şiddet uygulamak meşruymuş gibi, doğalmış gibi bir hava yaratılmaya başlandı. Dolayısıyla bu saatten sonra yaşanacak her türlü kadın katliamının bir tek sorumlusu vardır. Siyasal İslamcı rejimi uygulayan A K P iktidarıdır, Cumhurbaşkanlığının kendisidir. Ee, kadınları e, savunmasız bırakmıştır. Yasal anlamda da. E, ama şunu söyleyelim, biz evet öfkeliyiz, evet isyandayız. Öfkemiz de bitmeyecek çünkü isyanımızın e, kaynağını e, oradan alıyoruz. Ama aynı zamanda biz neşemizi de kaybet, kaybetmiyoruz. Onlar bize kahkahayı yasaklamaya çalışsa da, şortları yasaklamaya çalışsa da biz inadına, neşemizle, e, isyanımızı birleştirerek, şen kahkahalarımızla kamusal alanları, e, tüm yaşam alanlarını doldurarak isyanımıza devam edeceğiz. Çünkü kadına yönelik şiddet ve baskılar bugünün sorunu değil, Yüzyıllardır kadınlar bu şiddetten, baskıdan e, kurtulmak, eşitlik mücadelesini yürütmek için mücadele etti. Biz de işte o mücadele eden e, anneannelerimizin, babaannelerimizin torunlarıyız. E, yani onların yakamadığı, orta çağda yakamadığı cadıların torunlarıyız biz. Ve bundan sonra diyoruz, e, iktidarın uykuları kaçsın. Uykuları kaçsın. Çünkü biz sokakları terk etmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalatan kadınların mücadelesidir. Ve kadınlar bitti demeden bu sözleşme bitmeyecek. Ee, biz daha da güçlenerek e, aynı o kelebeğin kozasında tırtılın kozayı yırtıp bir kelebeğe dönüşmesi gibi e, bu ülkenin üzerinde binlerce milyonlarca kelebek olarak isyanımızı haykıracağız. Neşemizi de kaybetmeyeceğiz. E, Kadıköy Fikirtepe'de iki gün, e, dün, evvelsi gün şortuna müdahale edilen Şebnem Tüfekçileriz biz aynı zamanda. E, ona müdahale etme hakkını bulan e, kişinin kim olduğunu da biliyoruz. Bu zihniyetin, siyasal İslamcı zihniyetin müteahhitlerinden birisi. E, onları biliyoruz. İşte bunlar cesareti bu yasanın kaldırılmasından alıyorlar. Bu söylemlerden alıyorlar. Kadınları kuluçka makinesi olarak gören zihniyetten alıyorlar. Onun için altını çiziyoruz. Bugün yaşam tarzı mücadelesi, laiklik mücadelesi, eşitlik, özgürlük mücadelesinin, kamuculuk mücadelesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Biz kadınlar olarak öyle görüyoruz. Bundan sonra bizden korksunlar ve gece uykuları kaçsın.